Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tabletimde tabletimdeki kanalın ilk videosunu yapıyorum. Bu benim tabletimdeki kanalımın ilk videosu. Ve tabletimdeki kanalımın adı da Yağız Büyük. Ana kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Ve bu, bu, bu hesapta kendi tabletime kupa, kupa kasacağım. altı bin üç yüz yirmi dört kupa falanım. altı bin üç yüz kupalarının olada oladayım. Hadi be. Hemen. Hemen şuradaki kardeşlerimizi de alalım. Oradaki Poco'yu gözüme kestim. Oradaki Poco benim. Poco. Poco. Hadi be. Ma- mayın tarlasından geçtik. Öyle. Oradaki boyu da alacağım. Aldım. Ve hesaplaşma. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kanalda da e, Mustafa Gamer Emir'le falan videolar gelecek. Yani merak etmeyin. Aa, adam ölüyor lan. Öldü. Bu, bu kanalda da Emir'le falan videolar gelecek. Ve e, bu, bunu bu bölümde bunu yirmi yirmiye doğru kasacağız. Bu arada karantina karantina nasıl gidiyor? Yorumları yazın. Bana çok kötü geliyor. Ama işte bir şekilde oluyor. Siz de dikkat edin. Dezenfekte falan silin. Buradaki boyda alı alamam alamam. <laughs> Ölüyorduk. Emze. Emzik. Hemen emzik A F K kaldı. Onu da öldürdük. Buradaki Tamam. Şöyle hadi be, ölme ölme ölme, boş ver. Evet arkadaşlar, bu da on dokuz rütbe yapmış bulunmaktayız. Bul. Hadi be, bir kupa kalmış. Bir kupa. Bir kupa. Bir, bir, bir kupa sonra şey arkadaşlar, bir kupa sonra bul on dokuz rütbe. Hemen hadi be. Balondan kaçtık. Evet, iki bul bir araya gelince tim. Kanki tim olalım. Olmadı. <laughs> Tim. Kanka tim. Olmuyor. Hiç kimse tim olmuyor. Beyler tim tim. Onlar orada birbirlerini yesinler, ben pusuyorum. Riske girmiyorum. Hemen. Hadi bir kişi daha ölse bana yetiyor. Evet tamam. Artık ölebilirim. Hemen. Öldük. Ve altı ikimizi kazanıp bul on dokuz rütbe oluyor. Şimdi bunu beş yüz kupaya kasıyoruz. Tekrar oyna. Bunu, bunu beş yüz kupaya kasıyoruz arkadaşlar. Hemen. Ben biraz önce bu beş yüz kupa oldu mu demiştim. dört yüz kupa oluyor. Pardon. yüz kupa kazanmamız gerek. Dur bekle. Kanka bana gel robot ya. Robot. Robot. Şş. Arkadaşlar bence siz de sıkışmadığınızda robotu alabildiğinizde robotu alın. Çünkü robottan biliyorsunuz yük de çıkıyor. Yük çıktığında az da çıkmıyor. Ve Allah'ım. Eksi yiyoruz. Eksi iki. Boş ver ya. Hemen. Ve kutu açıyorum. Çıkmıyor.
Arkadaşlar bu hesapta em, kupa kasma videoları gelecek. Em, bununla falan kupa kasacağım. Em, belki belki Losa ile Shelly ile yirmi rütbe serisi yapacağım. sekiz biti de on beş rütbe yapacağım. Yani dediğim gibi bu hesapta kupa kasma videoları gelecek. Biliyorsunuz diğer hesaplarda di-, diğer şeylerde de, bu arada diğer ana hesabımda, ay, diğer vid-, vid-, e, YouTube kanalımda Yağız ve Mehmet'te e, P E S videosu gelecek. P E S iki bin yirmi. Ben o oyunu çok sevdim. Güzel oyun. Yani o videoyu da izleyin. Hemen şuradaki yükleri alalım derken altıncı oluyoruz. Oğlum eksiyoruz lan. Şaka maka. Bari biz de savaş topu girelim reis. Günde iki video atıyoruz arkadaşlar. Hemen. Şuradaki kankamızı da alalım. Şeker. Olmuş. Al al. Alın. Sıkıntı yok. Tamam artık gidelim. Şöyle atalım. Ya da atamayalım. Aa, kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Arkadaşlar ben savaş topunda bu yüksek can, canı yüksek karakterleri alın. Çünkü savaş topunda can çok önemli. Yani Frank zaten savaş topunun yıldızı, Frank'i alın zaten. Yavaş vursa da çok çok canı var. Ay çok canı var. Kanka gel lan. Hadi be. Bana at. Bana at. Kanka bana at. Vur. Vursana. Aha çok at. Vur ultiyi. Şu, şu Jackie çok kötü oynuyor ya. Aa, internet.
İnternet gidip gidip. Yedik mi golü? Hadi beyler ya, atın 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 atak da bitelim. Bitirelim. Jeki. Oğlum Jeki ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben bir e, bulu kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar kazandık. Allah Allah ya. Beni ne biçim işlerle uğraştırıyorlar ya. Biraz önce çıldırdım. O Jack, o Jacky'ye çok sinirlendim. Ultisini basmadı. Yenilmeyelim lütfen ya. Yenilmeyelim lütfen ya. Lütfen lütfen. Sa sal bu. Al. Al. At. Uzaklaştır. Uzaklaştır. Ah. Ah. Yenilmek istemiyorum. Yenilmek istemiyorum. Vur. Vur ultini. Vur ultini be. Aslan parçası be. Ah. Arkadaşlar bu kanalda O S M videoları da gelebilir. Bu, kan bu kanalda bayağı bir şey yapacağım. Hiç merak etmeyin. Bu kanalda da her gün video gelecek. Sıkıntı yok. O atamadı mı? Atamadı mı o? Atamadı vallahi. Vallahi atamadı. Ver. Hadi be. Hadi be. Ya internet. Allah'ım ya. İnternete bak ya.
Gol yemeyelim ne olursunuz ya. Ne olursunuz ya. Beyler ya. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Eksi beş al ya. Ah. Arkadaşlar vid- videomuzun sonuna geldik. Ben bu kupa kasıp geliyorum. Daha çok kupa kasma videoları gelecek. Ben de bunu yirmi rütbe yapayım. Kanalımızın ilk videosu bu da. Hayırlı uğurlu olsun. Vatanı millete hayırlı olsun.